Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlere evde ekşi maya yapımını paylaşmıştım. Bugün de evde mis kokulu en sağlıklısından ekşi mayalı ekmek yapıyoruz. Tüm bildiklerimi püf noktalarıyla anlattım. Ekşi mayanın sürükleyiciliğine hazır mısınız? Gelsin o zaman mis kokulu ekmekler.
Evde ekşi mayalı ekmek yapımına başlıyorum. Öncelikle sesim için kusura bakmayın çünkü şu an saat sabaha karşı 4 civarı. Ön mayamı 6 saat önceden hazırlamam gerekiyordu ki ekmek yapımına başlayayım. Bu yüzden de en uygun saati bu saat olarak tercih ettim. Sabahın ilk ışıklarında en aydınlık saatte ekmek yapımını size çekebilmek için. Şu anda da zaten tüm ışıkları yaktım. Umarım güzel görünüyordur. Şöyle söyleyeyim, ön mayanın gramajı yaz ve kış mevsimine göre değişiklik gösterebiliyor. Benim şu an 90 gram ön mayaya ihtiyacım var. Bunun için ortalama bir ön maya hazırlayacağım. Ben 1'e 2 ölçü tercih ediyorum. Yani ne kadar ekşi mayamdan kattıysam ekşi mayamın 2 katı un, ekşi mayamın 2 katı da içme suyu ekleyip karıştırıyorum. Şu anda da 2 ekmek ölçüsü kadar un ve su hazırladım ama size tek ekmek ölçüsü kadar ölçü vereceğim. Şu şekilde yapacağız. 25 gram ekşi mayamızdan alıp üzerine 50 gram un, 50 gram da içme suyu ekleyeceğiz. Yine ekşi maya yapımında olduğu gibi ununuzu ve suyunuzu kaliteli seçmeye dikkat edin. Ekşi mayada her aşama çok önemlidir. Unların protein oranları bile önemli. En az 10 olmalı. Ona bile dikkat etmelisiniz. Şöyle bir ekşi mayamı da size göstermek istiyorum. Terapi gibi değil mi? Mayamı kabıma alıyorum. 25 gram mayaya 50 gram un ekliyorsunuz. 50 gram da su ekliyorsunuz. İyice karışana dek karıştırıyorsunuz. Mayamı kuru yer kalmayacak şekilde iyice karıştırdım. Temiz bir kavanozun içerisine döküp 6 saat bekleteceğim. Mayamı temiz kavanoza aldım. Kapağını kapattım. Hatta üzerine lastikli işaret de koydum. Yükselmesini gözlemlemek için. Maksimum 6 saat bekleteceğim. Yine bu bekletme süresi hava sıcaklığına göre, yaz ve kış mevsimine göre değişiklik gösterebilir.
Ön mayamız beklerken 1-1,5 saat önceden ön yoğurmamızı hazırlayacağız. Ben buraya karışımı ekledim. Şu an burada 300 gram beyaz un var. Eleyerek ekledim. 200 gram da tam buğday unu var. Bunları zaten açıklama kısmında da yazarım. Burada da 365 milim içme suyumuz var. Şu an sadece un ve suyumu karıştırıp 1-1,5 saat bekleteceğim. Şimdi suyumu ekleyip tahta kaşıkla birbirine karışmasını sağlayacağım. En sonunda şuradaki suya parmaklarımı batırıp destek alıp hamuru toparlayıp bırakacağım. Hamur neredeyse toparlandı. Şimdi hafiften elimi ıslatıp biraz da şöyle elimle toparlayacağım ve üstünü kapatıp dinlendireceğim. Hamur toparlandı. Bir de şunu göstermek istiyorum size. Şöyle hamuru tuttuğunuzda bakar mısınız esnekliğine nasıl kopuyor? Bir de bekledikten sonra görün. Şimdi üzerini bir bezle örtüyorum ve bekletiyorum. Ön mayam hazır. İki katını geçmiş. Tam aktif anında çok güzel görünüyor. Şöyle gözenekleri göstereyim. Görebiliyor musunuz? Çok güzel görünüyor şu anda. Mayanızı tam aktif anında kullanmalısınız ki ekmeğiniz kabarsın. Başlamadan önce su testi yapmanızı öneririm. Daha sağlam ilerlersiniz. Şöyle gözeneklerine yakından bakalım. Zaten aktifliğini şu an görüyorsunuz. Kullanılmak için hazır. Daha fazla beklememe gerek yok. Bakar mısınız? Of of of. Efsane. Önce yine size hamurun esnekliğini göstermek istiyorum. Şöyle bakar mısınız? İlk baştaki gibi hemen kopmuyor. Ne kadar esnemiş. Şimdi ne yapacağız? Tartımı alıyorum. Mayamı ekliyorum. Mayamı ekledim. Şimdi karışana kadar yoğuracağım. Şöyle aşağıdan yukarıya.
Mayam karışana kadar iyice yoğurdum. Şimdi bu şekilde 10 dakika dinlendireceğim. Hamuru 10 dakika beklettim. Şimdi tuzunu ekleyeceğim. Burada 10 gram tuz, 25 milim de su var. Azar azar ekleyip yoğurmaya devam edeceğim. Yoğurdukça eklemeye de devam edeceğim. Hepsini bitirene kadar aynı işlemi yapacağım. Biraz ekliyorum şu anda. Şimdi aşağıdan yukarıya ekleyip yedirdikçe eklemeye devam ediyorum. Tekrar ekliyorum. Tuzlu su karışımını hamuruma ekledim. Yedirene kadar da yoğurdum. Şimdi tezgahıma alıyorum. Asıl yoğurma şimdi başlıyor. Vur katlama yöntemiyle yoğurma yapacağız. Tezgahıma aldım. Bu kısımda güzel bir efor sarf etmemiz gerekecek. Şöyle hamuru orta kısmından tutuyoruz, vuruyoruz, katlıyoruz. Birazcık şöyle toparlayayım. Arada yine ellerimize yapışırsa hafiften şöyle suya batırabiliriz. Tekrar göstereyim. Hamuru orta kısmından tutuyoruz, kaldırıyoruz, vuruyoruz ve öne atıyoruz. Orta kısmından kaldırıp vur, at. Bu yöntem vur katla yöntemi. Bu şekilde hamurumuz pürüzsüz olana kadar böyle kaldırdığımızda kopmayıp hacim kazanana kadar hamuru iyice yoğuruyoruz. Ekmeğin en önemli kısımlarından biri de yoğurma. İyi bir yoğurma yapmanız şart. Ortadan tutuyoruz, vuruyoruz, katlıyoruz. Hamurum iyice toparlandı. Görüyorsunuz tezgah da artık yapışmıyor. İyice hacim aldı, pürüzsüz bir kıvam aldı. Şu an çok güzel görünüyor. Ben de bayağı yoruldum tabii. Ay, bir de şöyle hamurun gücüne bakalım parmak testiyle. Görüyorsunuz değil mi? İlk başta nasıl kopuyordu? Hamura dikkat edin. Çekiştirmemeye çalışın. Hamuru strese sokmamak çok önemli. Şimdi toparlayıp Yağlı kabımın içine alıyorum. Zeytinyağı döktüm. Kabımın içine aldım. Kapaklı bir kap bu. Kapaklarını da kapattım. Şimdi bir saat arayla katlama yapacağım. Katlamada görüşürüz. Bir saat aradan sonra ilk katlamamızı yapıyoruz. Şöyle kenarlardan elimi zeytinyağına batırıyorum. Hamura yapışmasın diye. Şöyle kenarlarını hamurun açıyorum. Ben şu şekilde katlayacağım. Hamuru böyle kendine doğru izin verdiği sürece esneterek katlıyorum. Şöyle görebiliyor musunuz? En sonda yan çevirdim. Tekrar kapağını kapatıp bir saat sonra ikinci katlamayı yapacağım. İkinci katlamaları yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Hafiften kabarcıklar oluşmaya başlamış. Çok güzel görünüyor hamurum. Yine ellerimi yağlıyorum. Katlamaya devam. En son böyle yanlamasına bırakıyorum. Üçüncü katlamada görüşürüz. Evet, artık son katlamamıza hazırız. Zaten böyle bile çok güzel görünüyor hamurum. İyice hacim almış, kabarmış. Şu baloncukları görüyor musunuz? Onlar çok önemli. Şöyle. Son katlamamı yapıyorum. Tekrar ellerimi yağlıyorum. Kenara alıyorum hamurumu ve tezgahımı unluyorum. Hamuru tezgaha alıyorum. Şöyle kenarlarından birazcık toparlayalım. Harika görünüyor, bebek gibi. Şimdi ters çeviriyorum.
Hamuru açıyorum birazcık. Artık son şeklini vereceğiz. Kendinize doğru iki defa katlıyorsunuz. Şöyle birincisi, şöyle iki. Ters çeviriyoruz. Şu uçlarını tutarak sarıyoruz. İçe doğru itekleyerek yuvarlıyoruz. Gergin bir yüzey elde edeceğiz. Dikkat edin yırtılmasın. Altı yapışana kadar da çevirin. Bu kısımda istediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Ben yuvarlak bir ekmek yapacağım. O yüzden böyle şekil vermeyi tercih ettim. Ekmek sepetimi aldım. İyice her yerini unluyorum. Hamuru şu şekilde yavaşça alıp avucunuzun içine yavaşça bırakıyorum ekmek sepetini. Bakın üstü de zaten yapışmış. Eğer yapışmamış olsaydı şu şekilde dikiş atabilirsiniz hamura. Hiçbir sorun olmaz. Yeter ki açık kalmasın. Üzerini de unluyorum yapışmasın diye. Son şeklini verdiğim ekşi mayalı ekmek hamurunu oda sıcaklığında mayalandırmaya bırakıyorum. Bu yine hava sıcaklığına göre değişir. Şu anda soğuk olduğu için hava soğuk bir yerde 3-4 saat kadar mayalandırmaya bırakacağım. Ekşi mayalı ekmek hamurum 3-4 saat oda sıcaklığında mayalandı. Şimdi soğuk fermantasyon yapacağız. Yani buzdolabına kaldıracağım. En az 12 saatte buzdolabında mayalanacak. Sonra da zaten en güzel kısım pişireceğiz.
Şimdi soğuk mayalama için buzdolabına gidiyoruz. Ekşi mayalı ekmek hamurum yaklaşık 16 saattir buzdolabında soğuk mayalanıyor. Şimdi çıkartıp üzerine şekil verip fırına atacağım. Tabii bu arada ekmeği tencerede pişireceğim için tencereyi fırına atıp 45 dakika 1 saat önceden 250 derecede alt üst fanlı ayarda fırınımı çalıştırdım. Şu an iyice ısındı. Şimdi hamurumu çıkaracağım dolaptan. Ondan önce yağlı kağıdımı buruşturup nem olsun diye ıslatacağım. Yağlı kağıdımı ıslattım. Şimdi hamurumu buzdolabından çıkartıyorum. Hamurunuzun mayalanma kısmına şu şekilde de test yapabilirsiniz. Şöyle bastırdığınızda hamur yavaşça size geliyorsa tamamdır. Üzerindeki fazla unları temizleyeceğim. Şimdi üzerine çizik atacağım. Hamuru gerdirmeden bir seferde şöyle biraz daha açalım. Tencere inanılmaz sıcak, çok dikkatli olmalısınız. Şimdi hamuru içine katıp doğru fırına. Hamuru tencereye aldım. Kapağını kapattım. Fırınımı 210 dereceye getirip yarım saat kapağı kapalı bir şekilde pişireceğim. Heyecanlı bekleyiş başlıyor. İşte en heyecanlı bölüm. Her kapağı açtığımda aynı his. Tatam. Neredeyse pişmiş bile. 1-2 dakika daha dursun. Hazır. Ekmeğin üstü kızarana kadar da kapağını açık bir şekilde pişirmeye devam ediyorsunuz. Ekmeğim pişti. Keşke kokusunu da alabilseniz. Mis kokulu çıtır çıtır. Şöyle yakından. Şöyle de çıtırlık testi. İnce kabuk. Daha ne olsun? Ekşi mayalı ekmeğin her aşaması ayrı özeldir. Şimdi tencereden çıkarıp soğumaya bırakacağım. Tamamen soğuduğunda kesmelisiniz.
Ekmeğinizin içinin pişip pişmediğine şu şekilde bakabilirsiniz. Şöyle altına vurduğunuzda boş bir ses gelecek. Duyabiliyor musunuz? Şimdi en sabırsız olduğum kısım ekmeğin soğumasını beklemek. Ekmeğimi kestim. Şimdi en heyecanlı bölüm iç dokusuna bakmakta. Çok güzel görünmüyor mu? Gözenekler, içinin dokusu harika. Şöyle de bakabiliriz. Şöyle bastırdığınızda geri gelmesi lazım. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Denediğinizde yorum olarak geri dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Ekşi mayalı ekmek yapımında tüm püf noktalarını bildiğim kadarıyla hepsini aktarmaya çalıştım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.